Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde size Xiaomi Note on bir Pro telefonunda mobil veri üzerinden nasıl internet paylaşımı verilebilir onu göstermeye çalışacağım. Telefonumuzun ayarlar sekmesine giriş yapıyoruz. Ayarlar sekmesinde kişisel bağlantı noktası bölümüne geliyoruz. Burayı seçtikten sonra işte buradan paylaşım verebiliriz. Bakın burada internet paylaşımı diyor. Etkin veya etkinliğini kaldırabilirsiniz. Buradan paylaşım verebilirsiniz. Karşı taraf bunu Wi-Fi yolundan bulur ve oradan eşleştirme yapabilir. Veya internet, e, Q R kodu paylaştan da, e, telefon yanınızdaysa Q R kodu üzerinden de otomatikman internet bağlantısı yapabilirsiniz. Bağlantı noktasını otomatik kapattı da ka-, bağlantı yapılan kişi, bağlantı yapan kişi kapattığında, yani bu telefon üzerinde herhangi bir bağlantıda kimse kalmadıysa otomatik olarak bunu kapatacaktır. Bu şekilde arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilerle buluşmak dileğiyle saygılar, selamlar.
Beğenmedim abi.